Şöyle bir karşılıklı getirelim. Bakın arkadaşlar, ortadaki zincir var ya, üçlü zincirimiz vardı. Ortadakine batıyorum. Tek bir kanadını alıyorum. Şuraya. Sonra buradakinin bu kanadını alıyorum. Bakın. Şöyle kaydırıyorum. Tamam mı? Burayı bir bağlayalım arkadaşlar. Şu ipimiz açılmasın. Çünkü açılacak gibi duruyor. Bir iki tane düğüm atalım. Sıkı bir şekilde hiç açılmasın. Daha sonra ilk zincirin içerisine batıyoruz. Ve bu tarafın ilk zincirin içerisine batıyoruz. Yine kaydırarak bağlıyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi detaylı bir şekilde size göstereyim. Artık trabzanlarımıza geçelim. İlk trabzanın tepe noktasına battım. Daha sonra bakın ilk trabzanımız burada ya, tepe noktasına battım. Daha sonra bu karşıdaki trabzanın tepe noktasına battım. Tamam mı? Şu alttan ipimizi dolayalım ve tek seferde geçirelim içinden. Buna kaydırma yöntemi diyoruz arkadaşlar. Bakın. İkinci trabzanımızın bir kanadını arkadaşlar, bakın bu dıştaki kanat var ya, oraya batıyoruz. Bunun da dıştaki kanadına batıyoruz. Sadece birer kanat alıyoruz ve ipimizi alttan alıp kaydırıyoruz. Şöyle bir görüntümüz oluyor. Sıramızın sonuna kadar arkadaşlar bakın kanadın e, zin, trabzanın dış kanadına, bu trabzanın dış kanadını alıyoruz. Kaydırıyoruz. Kolay arkadaşlar. Bu şekilde bir dikişimiz var.
Bakın arkadaşlar, trabzanımızın dış kanadını alıyorum. Bu taraftaki trabzanımızın da dış kanadını alıyorum. Birbirine denk gelen kanatlarını alıyoruz. Tamam mı? Sonra birinci zincirle birinci zinciri bağlıyoruz. Trabzanımız bitti arkadaşlar. Zincirleri bağlıyoruz şu an. Ortadaki zincirle bu ortadaki zinciri bağladık. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi şurayı dikeceğim. Bu ikisini birbirine dikeceğim. Ayracımızı açalım. Şöyle düz tarafını getirelim. Yine aynı şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Şu ortadaki şöyle bir çevirelim kendimize doğru. Ortadaki zincir var ya, oraya batalım. Bir tane kaydırmayla buraya bağlayalım. Evet. Şimdi birinci zincir var ya arkadaşlar. Oraya batalım ve buradaki birinci zincire batalım. Bir dakika, yapamadım. Şuradaki birinci zincire, buradaki birinci zincire batıp kaydırarak bağlayalım. Sırayla artık trabzanların tepe noktasına batıp şu trabzanın tepe noktasına ve bu trabzanın tepe noktasına batıyorum. Kaydırarak bağlıyorum. Sıradaki trabzanın tepe noktasına batıyorum. Karşıdaki trabzanın tepe noktasına batıyorum. Kaydırarak bağlıyorum. Şöyle arkadaşlar bakın. Buraya batıyorum. Ve bu taraftaki trabzanın şu kanadına batıyorum. Sırayla hepsini birbirine dikelim arkadaşlar. Şuradan da bir tane alalım. Şuradan alalım. Bakın arkadaşlar, trabzanımızı görüyorsunuz. Üst ön kanadını değil, arka kanadını alıyorum. Bakın bir tane kanadını alıyorum. Buradaki trabzanımızı görüyorsunuz. Arka kanadını alıyorum.
Sıradaki trabzanımızın tepe noktasına batıyoruz. Bu taraftaki trabzanımızın tepe noktasına batıyoruz. Kaydırarak bağlıyoruz. Son iki tane trabzanımız kaldı karşılıklı. Onları da kaydırıyoruz. Ve trabzanlarımızı bitirdik arkadaşlar. Buraları şöyle çekiştirebilirsiniz arkadaşlar. Kare olacak şekilde. Yani zaten makrom ip düzeltebilirsiniz elinizle. Dikişimiz bu şekilde oluyor arkadaşlar. Gayet muntazam bir dikiş. Yine şuradaki ilk zincirin ve buradaki ilk zincirin içerisine batıyoruz. Kaydırarak bağlıyoruz. Ortadaki zincirin ikinci zincirin içerisine, buradaki de ikinci zincirin içerisine batıp kaydırıyoruz. Şöyle döneceğiz arkadaşlar. Sıra bunda. Bu şekilde dikişimiz böyle arkadaşlar. Hepsini birbirine bağlayalım. Şunun da ortadakini ikinci var ya arkadaşlar, ikinci zincirine batalım. Şu noktada battık. İpimizi şöyle bir dakika, ipimizi alalım, çıkaralım. Daha sonra ilk birinci zincirimizi alalım arkadaşlar ve buradaki birinci zincirimizi alalım. Yani zincirleri karşılıklı olarak birbirine kaydırarak bağlıyoruz. Sonra trabzanların dış kanadını önce buna batıyoruz. Sonra bu taraftakine batıyoruz. İpimizi çıkarıyoruz. Kaydırarak bağlıyoruz. İkinci trabzanın tepe noktasına arka kanadına batıyoruz. Buradaki ikinci trabzanın arka kanadına batıyoruz. İpimizi alıyoruz. Tek seferde kaydırıyoruz. Bağlamamız bu şekilde arkadaşlar.